Herkese merhabalar. Sizlerle kanalımda buluşmaktan çok mutluyum. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Muhteşem oyunculuğuyla büyük beğeni kazanan Akın Akınözü ile beraber kanalımda hoş bulduk. Reytingleri yüksek olan oyuncumuz Akın Akınözü'nden yepyeni görüntüler, göz alıcı paylaşımlar kanalımda sizler için geliyor. Umarım paylaşımlarımı beğenirsiniz. Arkadaşlar, Hercai'nin parlayan yıldızından yeni görüntüleri buyurup seyredebilirsiniz. Her yeni gün yepyeni videolarımızla sizlerin karşısında olacağız. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkürler. Hoşça kalın arkadaşlar.